Çeşitli kayıkların, teknelerin, gezi teknelerinin, özel teknelerin bağlı olduğu küçük bir liman burası. Bir diğer adı da Kadın Azmağı. Daha evvel de söylediğim gibi. Bakın ördekleri görebiliyorsunuz ortada. Şöyle de çok güzel bir köprüsü var. Çok güzel bir bayrak asmışlar. Dünyanın en güzel bayrağını. Evet, hep beraber geziyoruz sayın takipçilerim. Evet, herkese iyi bayramlar tekrar.